Ashab-ı Ress kıssası. Peygamberini diri diri kuyuya atan zalim bir halk. Karanlık bir kuyu, göğe yükselen bir çığlık. "Git Tanrına söyle, azabını indirsin" diyen o kavim. Allah'ın peygamberini öldüren zalim kavim. "Bizim putlarımız senden güçlü" diyen o kavim. Ashab-ı Ress kavminin tüyler ürperten hikayesi. Allah'a ve peygambere meydan okuyan Ashab-ı Ress kavmi. Ashab-ı Ress, Arapçada kuyu halkı anlamına gelen bir tabirdir. Sözlükte res kelimesi genel olarak örülmemiş kuyu, çukur veya maden ocağı demektir. Buna göre Ashab-ı Ress adı, peygamberlerini derin bir kuyunun içine gömmeleriyle ilişkilendirilir. İslami rivayetlere göre bu toplum gönderilen peygamberi yakalayıp Res adlı kuyunun içine atarak canlı canlı gömmüştür. Bu nedenle Ashab-ı Res deyimi geleneksel olarak kuyuya gömenler anlamına gelmiştir. Kur'an'da Ashab-ı Res, Kur'an-ı Kerim'de Ashab-ı Res'ten sadece iki ayette bahsedilir. Furkan suresi otuz sekizde Ad, Semud ve Res ashabının helak edildikleri bildirilir. Ad'ı da helak ettik, Semud'u da, Res ahalisini de. Benzer biçimde Kaf suresi on ikinci ayette Nuh kavminin yanı sıra Ashab-ı Res ve Semud halkının peygamberlerini inkar ettiği belirtilir. Bu kısa ifadeler Ashab-ı Res'in Allah'ın davetini reddeden zalim bir toplum olduğunu vurgular. Kendileriyle gönderilen peygamberi kedzebu, yalanladıkları için helak edildikleri kaydedilir. Kur'an'da bu kavme ait detaylı bir bilgi yoktur. Sadece inatla inkar ettikleri için cezalandırıldıkları bildirilir. Yaşadıkları bölge ve sosyal yapı. Ashab-ı Res'in nerede yaşadığı kesin bilinmez. Bazı kaynaklarda bu kavmin Azerbaycan taraflarında bir topluluk olduğu, bazılarında Antakya çevresi, bazılarında da Yemame bölgesinde, yani Hicaz civarında olduğuna dair rivayetler bulunur. Bu çeşitli farklılıklar belirtildiği üzere Res isminin birden çok yere işaret etmesinden ileri gelir. Mesela İbni Abbas'a göre Res bir Azerbaycan kuyusudur. Başka bir nakilde İkrime, Res kelimesinin peygamberlerin gömüldüğü bir kuyu olarak tanımlandığını söyler. Bu görüşler tefsir ve tarih kaynaklarının kavmin net coğrafyasına dair aslında kesin bir bilgiye sahip olmadıklarını gösterir. İnançları ve sapkınlıkları. Ashab-ı Res'in inanç ve yaşayışında tevhid dışı sapmalar görülmüştür. Kur'an'da da onların Allah'ın birliğine çağrılan bir topluluk olduğu, ancak bu daveti reddettikleri bildirilir. Tefsir kaynaklarına göre Ashab-ı Res büyük oranda putperestliğe sapmış ve Allah'a ortak koştu. Toplum ahlaken çöküntüde, zulüm ve haksızlıksa yaygın hale gelmişti. Peygamberleri adaletli davranmaya ve Allah'a iman etmeye çağırsa da halk büyük bir inatla bu çağrıya karşı çıktı. Rivayetlerde kavmin gönderilen elçiyi kıskançlık ve inançsızlıkla reddettikleri, ona düşman kesildikleri bildirilmiştir. Allah'ın elçisini göndermesi. Allah adaletinin bir gereği olarak her kavme doğru yolu gösterecek bir uyarıcı, bir peygamber göndermiştir. Rivayetlere göre Ashab-ı Res'e de gönderilen peygamberin adı Hanzala bin Safvan idi. İbni Asakir'in naklettiğine göre bu Hanzala Hazreti İsmail'in soyundandır ve Ashab-ı Res'in peygamberi olarak gönderilmiş fakat kavmi tarafından öldürülmüştü. Aynı isim İbni Kesir'in tefsirinde de geçer ancak her iki kaynakta da rivayetin zinciri belirtilmediği için rivayetin güvenilirliği düşük. İbni Kathir dahil hiçbiri bu rivayeti sahih isnatlarla bildirmemiştir. Buna rağmen bazı İslam tarihçilerinde ve müfessirlerde Hanzala bin Safvan'ın Ashab-ı Res'in peygamberi olduğuna dair kayıtlar yer alır. Peygamberlerine karşı tavırları. Ashab-ı Res halkı kendilerine gönderilen peygamberi inatla reddettiği ve getirdiği hak mesajı kabul etmedikleri Kur'an'ın ifadesine göre onlar bu nebiye kedzebu, yalanladılar demişlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ümmetine geçmiş kavimlerin peygamberlerine karşı benzer tutum sergileyenlerin akıbetini hatırlatmıştır. Örneğin Müslümanların kaynaklarında geçen bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni bıraktığım gibi bırakın. Zira sizden önceki ümmetler peygamberlerine çok soru sormaları ve onlarla gereksiz münakaşaya dalmaları yüzünden helak olmuşlardır buyurmuştur. Bu hadis, Ashab-ı Res'in de elçisine gereksiz sorularla meşgul olup ona karşı çıktığını, bununsa helaklarına neden olduğunu gösterir. Onlar, öğütleri dinlemeyip peygamberlerini toplum önünde kötülemeye çalışmış, hak dinden sapmayı sürdürmüş ve elçiyi inkarda ısrar etmişlerdir. Bu tür inatçı ve düşmanca tavır İslam geleneğinde tehlikeli olarak kabul edilir. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zulüm ve haksızlığın toplumu mahvettiğini vurgulamış, kendi ashabına zulümden kaçının. Çünkü zulüm kıyamet günü zalimler için zifiri karanlık olacaktır buyurarak uyarılarda bulunmuştur. Ashab-ı Res'in peygamberlerine böyle davranması zamanla şiddetli bir isyana dönüşmüştür. Peygamberlerini kuyuda öldürmeleri. Ashab-ı Res kıssasının en trajik boyutu kavmin peygamberine yaptıkları zulümdür. Rivayetlerde bu zalim kavmin elçisini yakalayıp derin bir kuyuya attıkları, kuyunun üzerini toprak ve taşlarla kapattıkları anlatılır. İslami kaynaklarda İkrima'nın aktardığına göre onlara gönderilen peygamber Res adlı kuyuya atıldı ve orada diri diri gömüldü. Bu nedenle onlara kuyu halkı denmiştir. Zira Allah'ın elçisi hiçbir suçu olmadan ortada bırakılmıştır. Bazı yorumlarda her bir kabilenin üyesi sırayla taş atmış, böylece peygamberin sesini kesmeye çalışmışlardı. Neticede masum elçi Hanzala bin Safvan zincire vurulmamış veya bağlanmamış olsa da kuyuya atılarak şehit edilmişti. Bu vahşet onların nedenli merhametten yoksun hale geldiğini gösterir. Kur'an'da geçmiş peygamberleri öldüren topluluklara büyük günah işlemiş olarak bakılır. Ashab-ı Res de masum bir peygamber katletmek suretiyle en ağır suçlardan birini işlemiş, dolayısıyla ilahi azabın işaretlerini göstermiştir. İlahi azap ve helak biçimi. Ashab-ı Res'in helaki Kur'an'da kısaca zikredilir. Furkan suresi otuz sekizde Ad ve Semud ile Ashab-ı Res kavmi ve birçok toplumları helak ettik denir. Nasıl helak edildikleri belirtilmez. Tefsirlerde ise çeşitli anlatımlar görülür. Bazı rivayetlere göre ortadan büyük bir ses, sayha kopmuş ve bu ses onları helak etmiştir. Başka bir rivayette kavmin Hazreti Şuayb aleyhisselam döneminde olduğuna işaret edilerek su kaynaklarının kesilip ülkede kıtlık çıktığını söyler. İbni Abbas'ın yorumuna göre bu kavmin Azerbaycan'da yaşadığından peygamberlerini öldürünce tüm bitki örtüsü kurumuş ve halk açlıktan telef olmuştu. Ali bin Ebu Talib'e göre ise kavim beyaz bir çam ağacı put edinmiş, peygamberleri dua ile ağaca belada bulunduktan sonra kavim ağacı yıkmış, Allah da onları kara bulutlar çekip şimşeklerle hepsini yakıp kül etmiştir. Vehb bin Münebbih'in rivayetine göre ise Ashab-ı Res evleriyle birlikte gömülerek bir toprak kaymasıyla yerin dibine batırılmıştır. İbretlik son. Neden helak edildiler? Ashab-ı Res'in helak nedeni, hakim dünya anlayışının aksine açıkça şunu gösterir. İman ve adaletten sapmak en büyük tehlikedir. Önce Allah'a iman etmeyi reddetmiş, peygamberlerini inatla yalanlamışlar, nihayetinde bir peygamberi öldürmüşlerdir.
Bu inkarda ve zulümde zirve noktasını temsil eder. Allah rahmeti gereği defalarca bu kavmi uyarmış ama halk ısrarla direnmiştir. Yaptıkları zulüm ve azgınlık onlara artık hayatta tavizsiz bir ceza verilmesini gerektirmiştir. Kur'an, Ashab-ı Res'in adlarını hemen yanlarında andığı Ad ve Semud topluluklarıyla birlikte zikreder. Bu sıralama, benzer isyanların benzer akıbetlere yol açtığını vurgular. Ashab-ı Res'in başına gelen ilahi adaletin bir örneğidir. Allah'ın elçisine düşmanlık eden mazlumun kanına giren hiçbir kavim cezasız kalmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ümmetine uyarıcıdır. Zulümden sakının, çünkü zulüm kıyamet günü zalimler için zifiri karanlık olacaktır buyurmuştur. Ayrıca cimrilikten sakının, çünkü cimrilik sizden önceki ümmetleri helak etmiş, onları birbirinin kanını dökmeye sevk etmiştir. Ashab-ı Res bu zulüm ve sapkınlıklarının bedelini ödemiştir. Onların kıssası, ilahi adaletin er ya da geç tecelli edeceğine dair bir uyarı levhasıdır. Günümüze mesaj, adalet, hakka uymak ve ahlaki uyarılar. Ashab-ı Res kıssası bugün içinde sayısız ders içerir. Birincisi, adaletin ve hakkın önemi. Zulüm, haksızlık, zulmetme er geç toplumları imha eder. Allah zulme razı değil. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zulümden sakının diyerek zulmün ne büyük günah olduğunu vurgulamıştır. Ashab-ı Res'in helakı de bu dünyanın adaletsizliklerinin ve zulmün sonucunun dehşet verici bir biçimde ortaya koyar. İkincisi, hakka kulak vermenin lüzumu. Allah her devirde insanlara rehber olması için peygamberler göndermiştir. Bu mesajları dikkate alıp uyan kurtulur. Yüz çevirip inat eden toplumlar benzer akıbetlere uğrar. Ashab-ı Res de peygamberin öğütlerini reddetmenin bedelini ödemiştir. Günümüz dünyasında da Kur'an ve sünnetin hakikatlerini inkar eden toplumlar benzeri tehlikelerle yüzleşir. Üçüncüsü, ahlaki değerlerin ehemmiyeti. İlim ve teknoloji ilerlese de adalet, merhamet ve paylaşmak gibi değerler terk edilirse sonuçları ağır olur. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem cimrilikten kaçınılması yönündeki öğüdünde hatırlattığı gibi cimrilik sizden önceki kavimleri helak etti. Ashab-ı Res'in bencillik ve cimrilik gibi ahlaki yozlaşmalara düşmesi kendi sonlarını hazırlamıştır. Her iman sahibi bu kıssadan güç almalı ve kendi nefsiyle toplumu için sıkı bir muhasebe yapmalıdır. Adalet, merhamet ve iyilik esasına dayalı bir hayat Allah'ın rızasını celbeder. Zulümde ısrarsa er veya geç ilahi adaletin tecellisiyle sonuçlanır. Ashab-ı Res, tarih boyunca zulmün ve inkarın unutulmaz bir uyarı levhası olarak kalmıştır. Bizim de görevimiz bu kıssadan gerekli dersleri çıkararak adalet ve doğruluktan ayrılmamaktır.